He.
Ben de görüşürüz.
Kaan Bey. Nasılsınız Kaan Bey? Bugün zamanınızın çoğunu kızlarınıza ve oğlunuza ayırdınız, oğullarınıza. Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa konuşalım Kaan Bey.
İlayda elini ver.
Hayranlarınızı kırmadınız, gitarını imzalattınız.
Elini ver.
Evet, az önce verdiniz. Hatta çakmağınızı da vermişsiniz. Çok mutlu olmuşlardı. Mutluluktan havalara uçuyorlardı. Gördünüz mü bilmiyorum o anları.
Yaz konserleri de başlıyor Harbiye. Olacak mı sizin Duman grubunun Harbiye konserleri?
Buradan, buradan.
Sessizliğe devam diyorsunuz. Peki, çok teşekkür ederim.
Var mı turne falan, onları sorsaydık Kaan Bey.
Yaz tatili Bodrum galiba.
Var mı turne Kaan Bey? Sevenleriniz de artık özledi sizi. Hani İstanbul'da bir konser falan olacak mı ya da şehir dışlarında? Abi şu sessizliğini bir gün bizim için bozsan olmaz mı? Kaan Bey peki o zaman sormadan geçemeyeceğim. Son olarak. Son olarak sormadan geçemeyeceğim. Bugün yeşil montunuz yok üstünüzde. Artık sevenleriniz, hayranlarınız sizi onunla tanıyor ama bugün bir siyah böyle e, yağmurluk mu artık? Böyle bir şey giymişsiniz. Bir şey soracağım size. Babanız da evde böyle mi? Hiç konuşmuyor mu?
Konuşuyor.
Bizle niye konuşmuyor peki? Hiç sordunuz mu?
Hayır.
Abi iyi akşamlar. Sağ ol.